Merhaba, bugün sizlerle nefis taze rezene tarifleri paylaşacağım. İki tane küçük tarifimiz var. Rezene çok sağlıklı bir bitki fakat benim de çok yeni tanıştığım bir bitki. Çocuklarımıza çayını vesairesini içiriyoruz ama taze olarak ben de yeni tüketiyorum. Zannedersem ülkemizde de çok yeni bu şekilde tüketiliyor ya da benim bildiğim böyle. Şimdi bu sebzeyi öncelikle şöyle bir aletle küçük küçük şu kök kısımlarını hafif hafif temizliyoruz. Önce yapacağımız bütün her tarafı yenilebiliyor rezenenin. Şöyle saplarını kesiyorum ve bu küçük saplarını ve şu yapraklarını her birini salatalarınızı da ayrıca kullanabilirsiniz. Şöyle salata tabağımıza dizeceğim. Şimdi kızartmak için öncelikle şu şekilde doğruyorum. Şimdi tavamıza zeytinyağı ve biraz da tereyağı koyacağım ve ısıtacağım. Bir 10 dakika kadar yağda kızarttım. Gayet güzel bir şekilde kızardılar. Yavaş yavaş servis tabağıma alıyorum.
Şöyle üzerine tuz döküyoruz. Ve biraz da karabiber ilave ediyorum. Çok güzel bir ara sıcak bu. Denemenizi çok tavsiye ediyorum. Birinci tarifimiz bu. Bir tarif daha vereceğim size rezene ile. Basit bir salata yapacağız. Şimdi şu kalan rezenelerimizi ince ince doğrayacağım. Ve içine bir tane de portakal doğrayacağız. Şimdi içine sarımsaklı, limonlu, zeytinyağlı bir sos yapacağım. Tuz, karabiber ilave edip salatamızı bitireceğiz. Rezeneli salatamızı da yaptık. Portakallı rezeneli salata. Rezeneyi salata olarak tükettiğinizde mutlaka içine portakal ilave edin. Portakal tadını çok güzel dengeliyor. Bugün sizlerle iki türlü rezene tarifi paylaştım. Umarım denersiniz. Sağlıklı bir sebze. Mutfağınıza katmanızı tavsiye ederim. Hepinize afiyet olsun.